Yapılıyor. Yeniden bir hareketlenme görüyorum. Tabii ki Sasa'dan bahsediyorum.
Sasa. Sasa şimdi şu şekilde böyle uzaktan bir bakalım önce bir Sasa'ya. Şimdi Sasa'nın hikayesinde şu vardı.
Hı hı.
İlk başta bu hani 81-82 civarlarına kadar bir yani yükselişi gerçekleşti. Daha sonra bundan hani bazı haberler çıktıktan sonra hani Sasa aşağı doğru hareketlenmeye başladı. Ve bizim gördüğü en düşük nokta hani 39 civarına kadar geldi. Ya tabii ki bu hani fiyatları daha yüksekti. Bedelsiz verdiği için fiyatları böyle oldu. O tamamıyla ayrı bir hikayesi. Şimdi Sasa'da şöyle bir şey var. Sasa hani bedelsizden sonra genelde yukarı doğru hareketlenen nadir kağıtlardan biri oluyor. Yani keza şurada bedelsiz gördükten sonra yukarı doğru bir hareketlenmiş. Daha sonrasında ise hani Sasa ile ilgili hani sahiplerinin yabancı kurumsal yatırımcı bir hani hisse satışı ile ilgili bir haberler geldi. O da zaten bu civarlarda gelmişti hemen hemen. O civarlarda geldikten sonra hani Sasa aşağı doğru bir hareketlenmeye başladı. Şimdi Sasa'nın hani herkesin bildiği gibi hani büyük yatırımlar yapan bir firma. Hani farklı yatırımları da oluyor. Hani çok yüksek rakamlardan da bahsediliyor. Şimdi bu tarz yatırımın bir şekilde finanse edilmesi gerekiyor. Finanse edilmesi için de hani bir yerden para bulunması lazım. Hani para bulunmak için hani patronların izlediği yöntemler her patronun farklı olabiliyor. Hani bu şekilde bir yöntem izliyorlar. Hani buradaki noktalardan biri yabancı kurumsal yatırımcıya bir satış olmuş. Hani sonuçta bir satanın beklentisi varsa bir de alanın da bir beklentisi vardır aslında baktığımız zaman da. Tam hani talep arz meselesiyle ilgili oluyor. Hani o yüzden bunları ilk başta dikkat etmeni istiyorum yatırımcılardan. Daha sonrasında teknik bir anlamda yorumlama kısmına geçmek istiyorum Sasa'yı.
Hı hı.
Şimdi Sasa bu RSI'yi biraz daha aşağı doğru hareketlendirirse, hani 40 altına falan gelirse yavaş yavaş dip yapmış olarak söyleyebiliriz. Aynı zamanda MACD de burada sıfırın altına o zamana kadar gelmiş olur diye tahmin ediyorum. O zaman tam dip yaptığını söyleyebiliriz. Ondan sonra dönüşte daha hareketli olacaktır. Şimdi dikkat etmemiz gereken seviyelerde ilk başta Sasa'nın hani 52 altında bir kapanışın olmaması gerekiyor. 52'nin altına doğru hacimli bir kapanış olursa hani çok olumlu karşılamayız biz onu. Akabinde ise şurada hani gördüğünüz gibi 50 hemen şu hareketli ortam 50'ye de gelecektir. Hani 50'den bir dönüşünün gerçekleştirmesi gerekir. Hani şu güzel olabilir. Hani şuradaki çok ufak bir gap var görünen. Orasını böyle bir kapatmış olabilir. Hemen 20 kuruşluk falan. Yani o açıdan güzel olabilir ama devamında ise şu şekilde bir çanak yaparak devam edeceğini tahmin ediyorum. Şimdi ilk dikkat etmemiz noktalardan biri hani 52 alta kapanış kesinlikle olmamalı. 52 altında bir kapanış gerçekleştikten sonra hacimsiz bir kapanış diyeceğim ona. 50 civarından bir dönüşünü olmasını beklerim. Devamında ise yukarıda bir hareket beklerim. Şimdi uzun vadede baktığımızda hani Sasa şurada bir çanağa gidebilir hani uzun Vade için söylüyorum bunu. Burada bir Sasa bir çanağa gidebilir diye tahmin ediyorum ben burada. Yani burada bir hafif bir hareketini yapacak. Burada bir küçük bir çanak oluşturup daha sonra yukarı doğru gidebilir tabii ki. Bir de hani Sasa endeksi etkisi çok yüksek olan kağıtlardan biri. Yani hani Sasa'daki bir hani yüksek bir satış, yani eksiye çok yüksek dönmesi endeksi de etkiliyor. Yani endeks etkileyen için bu diğer kağıtları da aslında etkiliyor. Yani burada aslında öyle bir bağlantı da kurabiliriz. Yani diyeceğim noktalardan en kritik olanlardan biri 52 altı bir kapanış olmamalı hacimli. Eğer ufak bir kapanışlar oluyorsa 50'den dönmesini bekleriz. 56'da bir kapanış olursa dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Yukarıda kısımlarda ise 54 civarında bir yukarı doğru hacimli kırmasını isterim ben. 54 civarında hacimli doğru kırdıktan sonra 56-69, 56-70 civarında bir hacimli kırmasını isteriz. Ondan sonra zaten yavaş yavaş dönmeye başladı, tamamdır diyebiliriz.
Peki, Marş.